Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız, iyi misiniz? Evimize hoş geldiniz. Bugün kaygana yapalım arkadaşlarla.
Hem de arkadaşlar görsün. Ee, üç kaşık
Un koydum. Bir bardak,
e, yarısı su, yarısı süt.
üç tane de yumurta kırdım. Onlar güzelce çırptım böyle. Daha sonra maydanoz bol
Bu maydanoz, nane, tuzunu
koyduk. Şöyle nanelerini de koyalım içine. Maydanozla nanemizi de şöyle koyup pişirmeye başlayalım bakalım arkadaşlar. Böyle kepçeyle küçük ben kuplu da yapıyorum bunu. Tavada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle pişmeye bıraktık.
kabartma tuzu da bir çay
Kaşığım. Şöyle çevirdik kayganamızı arkadaşlar. Şöyle pişiyor. Bol naneli, bol maydanozlu.
kaşığı. İkinci kayganamızı pişiriyoruz arkadaşlar.
Şu anda üç tane çıkıyor bu ölçüden. Şöyle küçük kupluda üç tane oluyor.
Altını kısalım.
Yavaş yavaş pişsin.
Arkadaşlar kayganamız tamam. Ee, yanında olmazsa olmazı yaz yemeği şöyle bize afiyet olsun.
Gelin beraber olsun
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Abone olmayı unutmayalım. Sevgili
arkadaşlar.